Mü'minûn Suresi. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Gerçekten müminler kurtuluşa ermiştir. Onlar ki namazlarında huşu içindedirler. Onlar ki boş ve yararsız şeylerden yüz çevirirler. Onlar ki zekatı verirler. Ve onlar ki iffetlerini korurlar. Ancak eşleri ve ellerinin sahip olduğu hariç, bunlarla ilişkilerden dolayı kınanmış değillerdir. Şu halde kim bunun ötesine gitmek isterse, işte bunlar haddi aşan kimselerdir. Yine onlar ki emanetlerine ve ahitlerine riayet ederler. Ve onlar ki namazlarına devam ederler. İşte asıl bunlar varis olacaklardır. Firdevs'e varis olan bu kimseler orada ebedi kalıcıdırlar. Andolsun biz insanı çamurdan bir özden yarattık. Sonra onu sağlam bir karargâhta nutfe haline getirdik. Sonra nutfeyi alaka yaptık. Peşinden alakayı bir parçacık et haline soktuk. Bu bir parçacık eti kemiklere çevirdik. Bu kemikleri etle kapladık. Sonra onu başka bir yaratılışla insan haline getirdik. Yapıp yaratanların en güzeli olan Allah pek yücedir. Sonra muhakkak ki siz bunun ardından elbet öleceksiniz. Sonra da şüphesiz sizler kıyamet gününde tekrar diriltileceksiniz. Andolsun biz sizin üstünüzde 7 yol yarattık. Biz yaratmaktan habersiz değiliz. Gökten uygun bir ölçüde yağmur indirip onu arzda durdurduk. Bizim onu gidermeye de elbet gücümüz yeter. Böylece onun sayesinde sizin yararınıza hurma bahçeleri ve üzüm bağları meydana getirdik. Bunlarda sizin için birçok meyveler vardır ve siz onlardan yersiniz. Tur-i Sina'da da yetişen bir ağaç daha meydana getirdik ki, bu ağaç hem yağ hem de yiyenlerin ekmeğine katık edecekleri zeytin verir. Hayvanlarda sizin için elbette ibretler vardır. Onların karınlarındakinden, sütlerinden size içiririz. Onlarda sizin için birçok faydalar daha vardır. Etlerinden de yersiniz.
Onların üzerinde ve gemilerde taşınırsınız. Andolsun ki Nuh'u kavmine gönderdik ve o, ey kavmim! Allah'a kulluk edin. Sizin için ondan başka bir tanrı yoktur. Hala sakınmaz mısınız? Dedi. Bunun üzerine kavminin inkarcı ileri gelenleri şöyle dediler. Bu sadece sizin gibi bir beşerdir. Size üstün ve hakim olmak istiyor. Eğer Allah isteseydi muhakkak ki melekler gönderirdi. Biz geçmişteki atalarımızdan böyle bir şey duymadık. Bu yalnızca kendisinde delilik bulunan bir kimsedir. Öyleyse bir süreye kadar ona katlanıp bekleyin bakalım. Nuh, Rabbim dedi. Beni yalanlamalarına karşı bana yardım et. Bunun üzerine ona şöyle vahyettik. Gözlerimizin önünde ve bildirdiğimiz şekilde gemiyi yap. Bizim emrimiz gelip de sular coşup yükselmeye başlayınca her cinsten birer çiftle daha önce kendisi aleyhinde hüküm verilmiş olanların dışındaki aileni gemiye al. Zulmetmiş olanlar konusunda bana hiç yalvarma. Zira onlar kesinlikle boğulacaklardır. Sen yanındakilerle birlikte gemiye yerleştiğinde, bizi zalimler topluluğundan kurtaran Allah'a hamdolsun de. Ve de ki, Rabbim, beni bereketli bir yere indir. Sen iskan edenlerin en hayırlısısın. Şüphesiz bunda bir takım ibretler vardır. Hakikaten biz deneriz. Sonra onların ardından bir başka nesil meydana getirdik. Onlar arasından kendilerine, Allah'a kulluk edin. Sizin ondan başka bir tanrınız yoktur. Hala Allah'tan korkmaz mısınız mesajını ileten bir peygamber gönderdik. Onun kavminden kafir olup ahirete ulaşmayı inkar eden ve dünya hayatında kendilerine refah verdiğimiz varlıklı kişiler, bu dediler, sadece sizin gibi bir insandır. Sizin yediğinizden yer, sizin içtiğinizden içer. Gerçekten sizin gibi bir beşere itaat ederseniz herhalde ziyan edersiniz. Size öldüğünüz, toprak ve kemik yığını haline geldiğinizde mutlak surette sizin çıkarılacağınızı mı vaat ediyor? Bu size vaat edilen çok uzak.
Hayat, şu dünya hayatımızdan ibarettir. Kimimiz ölürüz, kimimiz yaşarız. Bir daha diriltilecek de değiliz. O, Allah hakkında yalnızca yalan uyduran bir adamdır. Biz ona inanmıyoruz. O peygamber, Rabbim dedi. Beni yalanlamalarına karşılık bana yardımcı ol. Allah şöyle buyurdu. Pek yakında onlar mutlaka pişman olacaklar. Nitekim vuku'u kaçınılmaz olan korkunç bir ses yakalayıverdi onları. Kendilerini hemen sel süprüntüsüne çevirdik. Zalimler topluluğunun canı cehenneme. Sonra onların ardından başka nesiller getirdik. Hiçbir ümmet ecelini ne öne alabilir ne de erteleyebilir. Sonra biz peyderpey peygamberlerimizi gönderdik. Herhangi bir ümmete peygamberlerinin geldiği her defasında onlar bu peygamberi yalanladılar. Biz de onları birbiri ardından yok ettik ve onları ibret hikayelerine dönüştürdük. Artık iman etmeyen kavmin canı cehenneme. Sonra ayetlerimizle ve apaçık bir fermanla Musa ve kardeşi Harun'u Firavun'a ve ileri gelenlerine gönderdik. Onlarsa kibre kapıldılar ve ululuk taslayan bir kavim oldular. Bu yüzden dediler ki, kavimleri bize kölelik ederken bizim gibi olan bu iki adama inanır mıyız? Böylece onları yalanladılar ve bu sebeple helak edilenlerden oldular. Andolsun biz Musa'ya, belki onlar yola gelirler diye kitabı verdik. Meryem oğlunu ve annesini de bir alamet kıldık. Onları yerleşmeye elverişli, suyu bulunan bir tepeye yerleştirdik. Ey peygamberler! Temiz olan şeylerden yiyin, güzel işler yapın. Ben sizin yaptıklarınızı hakkıyla bilmekteyim. Şüphesiz bu bir tek ümmet olarak sizin ümmetinizdir. Ben de sizin Rabbinizim. Öyleyse benden sakının denildi. Ne var ki insanlar kendi aralarındaki işlerini parça parça böldüler. Her grup kendilerinde bulunanla sevinip böbürlenmektedirler. Şimdi sen onları bir zamana kadar gaflet ve sapıklıklarıyla baş başa bırak.
Sanıyorlar mı ki onlara verdiğimiz servet ve oğullarla kendilerine faydalar sağlamak için can atıyoruz? Hayır, onlar işin farkına varamıyorlar. Rablerine olan saygıdan dolayı kötülükten sakınanlar, Rablerinin ayetlerine inananlar, Rablerine ortak tanımayanlar ve Rablerine dönecekleri için yapmakta oldukları işleri kalpleri çarparak yapanlar. İşte onlar iyiliklere koşuşurlar ve iyilik için yarışırlar. Biz hiç kimseyi gücünün yettiğinden başkasıyla yükümlü kılmayız. Nezdimizde hakkı söyleyen bir kitap vardır ve onlar haksızlığa uğratılmazlar. Hayır, onların kalpleri bu hususta cehalet içindedir. Ayrıca onların bundan öte bir takım kötü işleri vardır ki onlar bu işleri yapar dururlar. En nihayet refah ve bolluk içinde olanlarını sıkıntıya uğrattığımızda bakarsın ki onlar feryadı basarlar. Boşuna sızlanmayın bugün. Zira bizden yardım göremeyeceksiniz. Çünkü ayetlerim size okunurdu da siz buna karşı kibirlenerek arkanızı döner, geceleyin hezeyanlar savururdunuz. Onlar bu sözü hiç düşünmediler mi? Yoksa kendilerine daha önce geçmişteki atalarına gelmeyen bir şey mi geldi? Yoksa peygamberlerini henüz tanımadılar da bu yüzden mi onu inkar ediyorlar? Yoksa onda bir cinnet olduğunu mu söylüyorlar? Hayır, o kendilerine hakkı getirmiştir. Onların çoğuysa haktan hoşlanmamaktadırlar. Eğer hak onların kötü arzu ve isteklerine uysaydı, mutlaka gökler ve yerle bunlarda bulunanlar bozulur giderdi. Hayır, biz onlara şan ve şereflerini getirdik. Fakat onlar kendi şereflerine sırt çevirdiler. Yoksa sen onlardan bir karşılık mı istiyorsun? Rabbinin karşılığı daha hayırlıdır. O, rızık verenlerin en hayırlısıdır.
Gerçek şu ki sen onları doğru bir yola çağırıyorsun. Ahirete inanmayanlarsa ısrarla yoldan çıkmaktadırlar. Eğer onlara acıyıp da içinde bulundukları sıkıntıyı giderseydik, iyice körleşerek azgınlıklarında direnirlerdi. Andolsun biz onları sıkıntıya düşürdük de yine Rablerine boyun eğmediler. Tazarru ve niyazda da bulunmuyorlar. En nihayet üzerlerine azabı çok şiddetli bir kapı açtığımız zaman bir de bakarsın ki onlar orada şaşkın ve ümitsiz kalmışlardır. O sizin için kulakları, gözleri ve gönülleri yaratandır. Ne de az şükrediyorsunuz. Ve O sizi yeryüzünde yaratıp türetendir. Sırf O'nun huzurunda toplanacaksınız. Ve O yaşatan ve öldürendir. Gecenin ve gündüzün değişmesi O'nun eseridir. Hala aklınızı kullanmaz mısınız? Buna rağmen onlar, öncekilerin dedikleri gibi dediler. Dediler ki, sahi biz ölüp de bir toprak ve kemik yığını haline gelmişken mutlaka yeniden diriltileceğiz, öyle mi? Hakikaten gerek bize, gerekse daha önce atalarımıza böyle bir vaatte bulunuldu. Bu, geçmiştekilerin masallarından başka bir şey değildir. De ki, eğer biliyorsanız bu dünya ve onda bulunanlar kime aittir? Allah'a aittir diyecekler. Öyleyse siz hiç düşünüp taşınmaz mısınız? De. Yedi kat göklerin Rabbi, azametli arşın Rabbi kimdir diye sor. Allah'ındır diyecekler. Şu halde siz Allah'tan korkmaz mısınız? De. Eğer biliyorsanız her şeyin melekutu, mülkiyeti ve yönetimi kendisinin elinde olan, kendisi her şeyi koruyup kollayan fakat kendisi korunmayan kimdir diye sor. Allah'ındır diyecekler. Öyleyse nasıl olup da büyüye kapılıyorsunuz de. Doğrusu biz onlara gerçeği getirdik. Onlarsa hakikaten yalancılardır. Allah evlat edinmemiştir. Onunla beraber hiçbir tanrı da yoktur. Aksi takdirde her tanrı kendi yarattığını sevk ve idare eder ve mutlaka onlardan biri diğerine galebe çalardı. Allah onların yakıştırdıkları şeylerden münezzehtir.
Allah gaybı da şehadeti de bilendir. O, müşriklerin ortak koştukları şeylerden çok yüce ve münezzehtir. De ki, Rabbim, eğer onlara yöneltilen tehdidi mutlaka bana göstereceksen, bu durumda beni zalimler topluluğunun içinde bulundurma Rabbim. Biz onlara yönelttiğimiz tehdidi sana göstermeye elbette ki kadiriz. Sen kötülüğü en güzel bir tutumla sav. Biz onların yakıştırmakta oldukları şeyi çok iyi bilmekteyiz. Ve de ki, Rabbim, şeytanların kışkırtmalarından sana sığınırım. Onların yanımda bulunmalarından da sana sığınırım Rabbim. Nihayet onlardan birine ölüm gelip çattığında, Rabbim der, beni geri gönder. Ta ki boşa geçirdiğim dünyada iyi iş yapayım. Hayır, bu onun ağzından çıkan boş bir laftan ibarettir. Onların gerisindeyse yeniden dirilecekleri güne kadar bir berzah vardır. Sura üflendiği zaman artık aralarında akrabalık bağları kalmamıştır. Birbirlerini de arayıp sormazlar. Artık kimlerin tartıları ağır basarsa, işte asıl bunlar kurtuluşa erenlerdir. Kimlerin de tartıları hafif gelirse, artık bunlar da kendilerine yazık etmişlerdir. Ebedi cehennemdedirler. Ateş yüzlerini yakar. Orada suratları çirkin ve gülünç bir halde bulunurlar. Size ayetlerim okunurdu da siz onları yalanlardınız değil mi? Derler ki, Rabbimiz, azgınlığımız bizi alt etti. Biz bir sapıklar topluluğuyduk. Rabbimiz, bizi buradan çıkar. Eğer bir daha dönersek, artık belli ki biz zalim insanlarız. Buyurur ki, alçaldıkça alçalın orada, bana karşı konuşmayın artık. Zira kullarımdan bir zümre, Rabbimiz, biz iman ettik, öyleyse bizi affet, bize acı, sen merhametlilerin en iyisisin demişlerdi. İşte siz onları alaya aldınız. Sonunda onlarla alay etmeniz size beni yad etmeyi unutturdu. Siz onlara gülüyordunuz. Bugün ben onlara sabrettiklerinin karşılığını verdim. Onlar hakikaten muratlarına erenlerdir. Allah, yeryüzünde kaç yıl kaldınız diye sorar.
Bir gün veya günün bir kısmı kadar kaldık. İşte sayanlara sor derler. Buyurur, sadece az bir süre kaldınız. Keşke siz bilmiş olsaydınız. Sizi sadece boş yere yarattığımızı ve sizin hakikaten huzurumuza geri getirilmeyeceğinizi mi sandınız? Mutlak hakim ve hak olan Allah çok yücedir. Ondan başka tanrı yoktur. O, yüce arşın sahibidir. Her kim Allah ile birlikte diğer bir tanrıya taparsa, ki bu hususla ilgili hiçbir delili yoktur, o kimsenin hesabı ancak Rabbinin nezdindedir. Şurası muhakkak ki kafirler iflah olmaz. De ki, bağışla ve merhamet et Rabbim, sen merhametlilerin en iyisisin.